Selam, ben geldim. Nasılsınız? Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bugün ne yapacağımı hemen söyleyeyim. Çünkü aranızda çok sabırsız şahsiyetler var. Bu konu hakkında da konuşacağım şimdi birazdan. Haberiniz olsun, ona göre izleyin. İşinize gelmiyorsa izlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar yine burçlar serisine devam ediyoruz. Burçlar serisine ilginizi sevdim. Ben de ilgi duyduğunuz alana yönelmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar. Bu arada bir yandan da masamı dizayn ediyorum. Şu gördüğünüz masa arkadaşlar, masa dizaynı hiçbir videoda, hiçbir videoda aynı değil aslında. Bilmiyorum bunu fark ettiniz mi? Detayları insanlar sever. Bu yüzden birçok detay ekliyorum ben. Bu size karmaşık gelebilir. Bu sizin yapınızla alakalı arkadaşlar. Fakat aslında seviyorsunuz. Haberin, yani farkında değilsiniz bu konunun. Ee, evet bakın bugün alfabe e, stamplarımı böyle baskı basıyorsun bunları. Böyle makine yazıyormuş, daktilo yazıyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Bunları ekledim. E, detay olarak tütsümün yerini değiştirdim. Şöyle tütsü, selenit taşım, ondan sonra gözüm taşlarımı aldım. E, buralara ekledim arkadaşlar. Yine mumlarımızı yaktık. Biblolarımız duruyor. Kimini ben yaptım, kimini aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burçlar. Koç, boğa, ikizler, yengeç. Ve içerisinde on beş tane kart var arkadaşlar. Bir tane enerjinize bakacağız. Bir tane Lenormand bakacağız. Ondan sonra kalanları kompleye tavsiye ve çok önemli tavsiyeler. Melek kartları var. Cadı kartlarım var. İşte ışık kartlarım var. Yıldız tozu kartlarım var. Birçok kart var arkadaşlar. Ben çok keyifli olacağına eminim. Çok ufuk açıcı olacağına da eminim. Evet. Masamı da dizayn ettim sizin için yeniden. Ee, bu aşamadan sonra size söyleyeceğim bir şeyler var arkadaşlar. Özellikle geçmiş videolarda yaptığınız yorumlara istinaden şöyle bir oturayım. Şimdi arkadaşlar ben sizin için on iki tane özel kart seçiyorum buradan. Ve bu kartları anlatıyorum. Bana videonun yarısı entry ile geçti diyorsunuz. Intro ile geçti diyorsunuz. Ben size seçtiğim kartları anlatıyorum. Kısaca sizden bahsediyorum. Ayrıca yapacaklarımdan bahsediyorum. Yani benim ne yapacağımı bilmeden siz videoyu nasıl anlamayı düşünüyorsunuz? Bu arada arkadaşlar yeterli sabrınız yoksa bu tarz videolarda ne işiniz var? Bu tarz videolar nefsinizi, sabrınızı güçlendiren videolar aslında. Ufuk açıcı videolar. Sabretmeyi bilmeyen biri buralarda ne arıyor? Demek ki sabra ihtiyacınız var. Ben niye sabırsızım diye bir düşünün.
Bu sizin eksikliğiniz, düzeltmeniz gereken bir nokta olabilir. Ben neye dayanamıyorum? Bunları bir düşünün arkadaşlar. Yahu kart seçmişim on iki tane burcu özel. Hangi videoda? Ha, kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Tasarımlarından bahsediyorum. Sanatsal yetenekleriniz, e, sanatsal bakış açınızı bir yandan geliştirmeye çalışıyorum. İçindeki illüstrasyonları gösteriyorum, dizaynını gösteriyorum, karakterinizi anlatıyorum. Siz bana konuya gir, hadi başla, anlat yoruma, bilmem ne. Hani, hani şeyiniz de, üslubunuz da çirkin. Üslubunuz çirkin. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ben size burada ufuk açıcı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Beraber moralimizi düzeltelim istiyorum. Renkli bir ortam yaratıyorum. Siz hadi başla yoruma bilmem ne. Dayanamıyorsanız, istemiyorsanız, içinizden gelmiyorsa zaten burada durmayın. Zaten burada durmayın. Benim sizin yorumunuzu anlatmamın ne önemi var ki siz beni, beni umursamıyorsanız? Benim dediklerimi umursamıyorsanız kalan kısmını niye umursuyorsunuz arkadaşlar? Bunu anlamıyorum yani gerçekten. Bir başka konuda ben işte evlendim, ben boşandım, hiç alakası yok. İşte ben acı çekiyorum. Arkadaşlar ben çoğunluğun bana ulaşan, benim enerjimle bütünleşen, ki bakın şunu da söylemek istiyorum. Niyete dahil olabilmek için gerçekten alma verme dengesi çok önemli. Siz kanala abone olup benim yorumumu dinlerseniz kendinizden daha çok bir şeyler bulacaksınız. Ben öyle yapıyorum mesela genelde. Sevdiğim yorumcuları abone oluyorum. O şekilde dinley- dinlemeye devam ediyorum. Sevdiğim yorumcuları seçiyorum. Bana uygun, kafama uygun kişileri seçiyorum. Enerjimin uyuştuğu kişileri seçiyorum. Herkesi dinlemiyorum. Konuşma tarzını beğenmediğim kişileri dinlemiyorum. Ee, bir takım kendinden hikayeler anlatan kişileri dinlemiyorum. Ama dinlemek istiyorsanız, hadi tamam birkaç kere dinlediniz, abone olmadınız ama keyif aldınız. O an keyif aldığınız an abone olun bari. Bir sonrakilerde daha çok senkronize olun. Anlatabiliyor muyum? Enerjinin uyuşması ve onu karşılıklı hissetmemiz önemli. Benimle uyuşanların bilgisi geliyor demek ki. Sizinki gelmiyor diye düşünmeyin zaten. İçerisinden bakın size şu, şurada bir tane kehanet, bir tane şey var. Enerjiniz var. Kalanı tavsiye zaten arkadaşlar. Uysun uymasın. Ben zaten ilişki özelinde yapmıyorum.
Buradaki tavsiyeleri alın. Yapıcı bir bakış açısıyla bakarsanız gerçekten almak istediğiniz mesajları alırsınız. O yüzden ay dur bana uyacak mı, yok bilmem ne olacak mı diye düşünürseniz zaten burada işiniz yok. Siz bana ne uyabilir, ben kendim için ne alabilirim diye düşünün arkadaşlar. Benim böyle şeylerim, yatkınlıklarım olabilir mi? Siz kimi zaman farkında olma, olamayabiliyorsunuz. Bende de oluyor bu. Tavırlarımın farkında olamıyorum. Belki de şu an çok sesli, yüksek konuşuyorum mesela. Hani şu an aklıma geldi. Hani sinirlendim. Düşününce o yorumları insan hoş hissetmiyor kendini. Öncelikle niyete dahil olabilmek için istiyorsanız gerçekten bakın kalbinizden geçiyorsa abone olun. Beni sevdiyseniz abone olun. Bu şekilde daha çok enerjilerimiz, enerjilerimiz bütünleşecektir. Akabinde ben sizin istediğiniz şekilde zaten burada bayağı tatmin edici bir şekilde yorumlarımı paylaşıyor olacağım. Benim de enerjimi yenilemem ve biriktirmem için tabii ki de birkaç güne, belki daha fazla zamana ihtiyacım olacaktır. Bunu da açıklama kısmına da yazdım. Kanalımın açıklama kısmına yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu, şu konuşmayı arkadaşlar her video belki ayrı ayrı yaparım, belki birlikte yaparım, bilmiyorum, şunu şu dört tane seçtim ama e, zamana bağlı vesaire. Şimdi bunu keseceğim. Her videonun başına ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrı ayrı burçlar yaparsam. Çünkü sanırım ayrı ayrı yapacağım. Çünkü bayağı çok. Ansiklopedi gibi. Küçük kitap, kitapçık gibi oldu hepsi. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Mikrofonu takınca da moda giriyor gerçekten. <laughs> Ay, arkadaşlar. Selam. Evet, İkizler Burcu'na geçen sefer biraz haksızlık olduğunu düşündüm. Neden? Ay ojelerim bozuldu. Of. Bakayım çok kötü duruyorlar mı? Neyse şöyle fazla oynatırım, fark edilmez. <laughs> İkizlere birazcık haksızlık oldu arkadaşlar. Neden haksızlık oldu? Aslında tamamıyla anlatımda herhangi bir sıkıntımız yok. Fakat karanlıkta kaldı ikizler. Geçen sefer. Ee, bu sefer öyle olsun istemedim. Ödeşelim istedim. Hak edene hakkını verelim istedim. Neden ikizler de aydınlık bir yorumu hak etmesin ki? Değil mi arkadaşlar? Şimdi ojeyi yenilemeyeceğim çünkü açtık videoyu artık. Evet İkizler Burcu. Nasılsınız diye bir sorasım geldi. Aa, hmm.
Şimdi arkadaşlar böyle şu ikisini bir görünce öncelikle çocuk çıktı. Şöyle bir göstereyim. Yalnız buradaki çocuk enteresan bir çocuktur bana göre. Ee, surat ifadesine bakar mısınız? Ayakları çıplak. Bakın. Ee, yani bu çocuk herhangi bir çocuk değil. Bakın bu çocuk kaybolmuş. Gerçi burada tabii ki de bir masalı şey yapıyor. Hansel'le Gretel diye düşünüyorum ben. Masalı canlandırıyor fakat neden bu şekilde canlandırmış? Bir manası vardır diye düşünüyorum. Bakın çok da iyimser olmayan ağaçlar ona gülümsüyor arkasından. Çocuk kaybolmuş. Şurada bir kuşla konuşmuyor, konuşuyor arkadaşlar. Ayakları çıplak, zor durumda, kaygılı. En önemlisi, tekrar söylüyorum, kaybolmuş. Yani ben buradaki kaybolmuş çocuğu sizin kendi öz benliğiniz olarak yorumlayasım geldi açıkçası. Şu anda dilimden bu dökülüyorsa bu şekildedir diye düşünüyorum. Siz, siz ne düşünüyorsunuz? Bunu bilemem tabii. Kaybolmuşsunuz. Karanlık bir ormanda ya da aydınlık, fakat nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz. Hangi patikadan gitsem, nereye gitsem, ayaklarım da çıplak yahu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her zamanki gibi bölündüm. Maskenin arkası var burada arkadaşlar. Niyet. Niyetlerinizde gizli saklı niyetler var yani burada. Bakın. Yani başka birisiniz aslında. Başka biri gibi davranıyorsunuz. Öyle davranmak zorundaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Ama içinizde ne var biliyor musunuz? Bu var. Belki de bu şekilde davranmak zorunda hissediyorsunuz. Çünkü içinizdeki çocuğun zarar görmesini istemiyorsunuz. İçinizde bir çocuk var. Çaresiz gibi görünen bir çocuk bu. Günlerdir kaybolmuş gibi bakın. Karnı aç gibi. Mutsuz. Sevgi arıyor. Sevgi duyabileceği bir yer arıyor. Bir ev arıyor sanki. Sığınabileceği, beslenebileceği. Evet arkadaşlar, enerjiniz ve Lenormand kartımız, kehanet kartımız böyle bir şey çıktı yani size. Bu ikisi önemli. Bence ciddiye alınması gereken bir konu. Şu anki durumunuz e, olarak yorumluyorum. Zaten şu, e, bu ikisi şu anki modunuz gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü ben sıklıkla burç videosu çekeceğim için böyle e, bu videoyu açtığınız andaki hissiyatlarınız gibi düşünebiliriz. Maskenin arkasında saklanıyorsunuz. Gerçek niyetiniz size size saklı arkadaşlar. Gerçek niyetiniz ama burada korkan bir çocuk olduğu için gerçek niyetinizi saklıyorsunuz gibime geldi. <clears throat> Yani söylediklerinizde, aksiyonlarınızda çok böyle sözünüzün eri gibi e, davranışlar içerisinde bulunmuyor olabilirsiniz. Açık seçik net, açık seçik ve net diyelim. Bu şekilde görünmüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir modunuza baktık, durumunuza baktık, enerjinize. Şimdi şey e, tavsiye kartlarınıza bakalım. Öncelikle sevdiğiniz kişiden e, bir e, mesaj okuyacağız. Bu arada net görüyor musunuz? Bakayım şöyle bir. Evet. Birazcık daha şöyle çekebilirim. Hah. Evet. Değer. Yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil dedi arkadaşlar. Demek ki ee, yaşanması gereken şeyler yaşanmış ve burada bir farkındalık kazanılmıştır diye düşünüyorum. Ama bakalım tavsiyeler size ne diyecek. Burada bir şeyler bitmiş gibi sanki. Ya da neyse. <laughs> e, Ayın halleri kartından arkadaşlar mesajınızı okuyorum. Dinle ve öğren. Belki de bir şeylere çocukça, çocukça yaklaşıyor da olabilirsiniz. Bir şeyleri gerçekten öğrenmek için yeterli özveriyi gösteriyor, gösterebiliyor musunuz? Sabrınız var mı bununla alakalı? Bakın arkadaşlar, başınıza kurt maskesini geçirip dinle ve öğren diyor burada. Yani bir şeyi gerçekten öğrenmelisiniz. Üstün körü değil. Burada da yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil diyor. Geçmiş deneyimlerden de e, umarım sesim gelmiştir. Mikrofonu takmayı unutmuşum. Kapı açtım da. Geçmiş deneyimlerden de şu an şüphelendim. Neyse. İnşallah gelmiştir. Geçmiş deneyimlerden de edindiğim bilgilerle diyor, öğrenmene fayda sağlayacaktır diye bunu da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Şamanik şifa kartlarına bakıyoruz sizin için. Bu kartları da çok seviyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek demiş arkadaşlar. Bunların iç içe olduğundan bahsetmiştik. Örneğin şimdi Geçmiş ve gelecek. Umarım anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar. Daha farklı bir zaman bilinci edinebilirsiniz. Belki daha bir şeylerin farkında olarak hayatınıza fokuslanabilirsiniz. Işık kartlarım ne diyor? Evet, yolculuğun seni nereye çağırıyor diyor arkadaşlar. Burada da çünkü yani ar- arayıştasınız, bir yolculuktasınız. Yani bir yeri arıyorsunuz. Yolculuğun nereye, nereye çağrılıyorsun diyor. Kendi içinde sence nereye gidiyorsun diyor arkadaşlar. Şimdi Botanic Inspiration kartlarına bakacağım. Bu Morning Glory diye bir çiçek var arkadaşlar. Bu şey e, benim bildiğim bu bizim akşam sefası. Akşam sefası çıkmış size. Çok severim o, o şişeyi, çiçeği. Hem böyle balı güzeldir onun. Biz onun ballarını yerdik yani. Küçükken, çocukken. Böyle bir şeyinden çıkartırdık bir tane ortasından. Dibi bayağı güzel olurdu yani. O arkadaşlar bir de sabahları kapanıyordu. Bu akşamları açıyordu. <laughs> Siz de belki öylesiniz yalnız. Gezmeleri falan seviyorsunuz. Diyor ki akşam sefasının bir açışı, bir günlüğün açışı diyor. Binlerce yıla bedeldir diyor arkadaşlar. İşte o açtığı anın, anın zamanın ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Yine burada da arkadaşlar zamanla ilgili bir, bir takım durumlarınızı sezdim ben sizin. Bakın burada da zaman, burada past, present and future. Burada da var yani. Zamanla ilgili belki zamanı verimli kullanmanızla mı ilgili desem. Şimdi burada da arkadaşlar bu kartta da şöyle söylüyor. Benim korkusuz özgürlüğüm dünyayı aydınlatacak diyor. Evet, siz zaten özgür ruhlusunuz. Size çıkmasa ayıp olurdu bu. Ee, evet. Korkusuz özgürlüğüm dünyayı aydınlatacaktır diyor arkadaşlar. Fakat aydınlatacağı yerde şu kadardır. Onu da söyleyeyim. Bir takım gerçeklerle sizi tanıştırmak durumundayım. Bakın buralar karanlık. Şu kadar aydınlatıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Dünyanın, şimdi realist yaklaşıyorum. Dünyanın aydınlanması bir kişinin aydınlanmasıyla eh, sağlanamaz. Ama kendi dünyanızı aydınlatmanız önemli. Bunu başarabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Burada da evet, yani burada bir siz bir sevgilinizle ya da hayatınızdaki biriyle bir kavgalı gibi olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bitmemiş yani bu. Çünkü karşınızda siz, size şey mesajı var. Yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil diyor arkadaşlar bu kişi. Siz de diyorsunuz ki beni sevmeyeni ben hiç sevmem. <laughs> <laughs> E niye hala atışıyorsunuz onu anlamadım. Tamam, sevmiyorsunuz, bitti, okey. Bu atışma neden? Niye burada çıkıyor bu? Demek ki hala aklınızda olan birisi. Evet. Ruh hayvanları. Trend diye fuşya sürdüm arkadaşlar. Bozuldu. Neyse, ruh hayvanları. Eşek arısı ruhu. <laughs> Mumları nasıl coşturuyorum. <laughs> Çık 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 çık. Evet. Hayat bazen can yakar diyor arkadaşlar. Galiba bir aşk acısı falan yaşıyorsunuz yani. Öyle bir şeyler hissediyorum. Dur bakalım devamında neler çıkacak. Hayat bazen can yakar demiş. Burada da diyor ki zaten yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil diyor. Can yakan bir şeyler yaşamışsınız. Ama karşınızdaki kişi diyor ki bundan bir farkındalık kazanmış olabilirsin diyor. Siz de diyorsunuz ki bırak bu işleri, ben beni sevmeyeni beni sevmem diyorsunuz. <laughs> Şimdi pusula kartlarından, işaret kartları, iz kartlarımdan arkadaşlar. Ne çıktı? Şövalyenin ustası çıktı. Hedeflerinizde ve eylemlerinizde zarif olun. Yani bir işin ustası olun. O, o işe ustalıkla yaklaşın diyor arkadaşlar burada. <clears throat> Ve hani kaba saba görünürseniz zaten usta gibi görünmezsiniz. Yalap şap görünürsünüz. O yüzden zarif ve e, düşünceli olun diyor arkadaşlar. Bu, bu diyor sizi diyor bilinçlendirecek diyor. Ve takdir ve değer görmenizi sağlayacaktır diyor. Yenilenme çıktı arkadaşlar. Baş melek Jeremiel. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi. Yeni bir yönde hareket etme zamanı. Evet arkadaşlar yani. Buradan deneyiminizi kazanmışsınız. Ve artık yeni bir yola, yeni bir yola, yeni bir yöne hareket etme zamanınız gelmiş. Bu her konuda olabilir. İş hayatında olabilir, sosyal hayatınızda olabilir, aşk hayatınızda olabilir. Geçmişi geride bırakın, artık yeniliklere bakın diyor diye düşünebiliriz. Rumi kartlarım ne diyor size arkadaşlar? Ona bakalım. Evet, minare çıktı, yıkılan kule. Evet arkadaşlar. Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü diyor. Bu arkadaşlar tarottaki yıkılan kuledir. Yıkılan kule nedir? Bir şeylerin bitişi ve o bitiş karşısında edinilen yeni bir bakış açısı, yeni bir bendir. Ve bu kulede arkadaşlar tek başına kule yıkılmıyor. Kulenin içindekiler de gidiyor. Şimdi siz, siz kulenize kime aldıysanız o kişiyi de kendi e, sonunuzu onun içinde hazırlamışsınız gibi arkadaşlar. O şeyi yani mesela bu bir aşk hikayesi ise buradan siz de düşmüşsünüz, o da düşmüş gibi. Fakat iki kişi de farklı bir yönelim, farklı bir kazanç sağlamış bundan. Farklı bir bilinç düzeyine ulaşmış diyebiliriz arkadaşlar.
Hayatınız bir tuval. Yıldız tozu diyorum ben buna. Aslında yıldız hiç aklıma gelmedi şu an. Yıldız tohumu arkadaşlar bu kartların adı. Yıldız tohumu kartlarından da hayatınız bir tuval. Sanatçı, tezahür, yaratıcı sorumluluk. Yani arkadaşlar bu konuda gerek bu hayatınızı yeni bir yöne yönlendirirken de yaratıcı, zaten burada Shaolin ustası da aynı şekildedir. Yaratıcı bir şekilde olaylara yaklaşın ve yaratıcı sanatlara da yönelebilirsiniz bu arada. Yaratıcı her türlü faaliyete yönelebilirsiniz. Bu sadece sanatı kapsamıyor. İçinizdeki sanatçıyı ortaya çıkartın arkadaşlar. Çünkü hayatınız bir tuval. Yine bu şaman düşünce felsefesinde de vardır. Hayatınız bir tuval ve sizin sorumluluğunuzun altında. Bunu ne kadar süslediğiniz, ne kadar zenginleştirdiğiniz, ne kadar dolu tutmanız ya da ne kadar boş tuttuğunuz tamamen sizin elinizde. Hayatınızı bir tuval gibi resmedin diyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde resmetmeye çalışın, zenginleştirin, renklendirin. Evet, son olarak günlük melek mesajlarından bakacağım size arkadaşlar. Hayal çıktı. Yine bu da hayatınız bir tuval mesajıyla benzer. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç. Düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur. Bakın burada da yaratıcılık, nasıl yaratıcı olabilirim diyorsanız da arkadaşlar, kartımız dedi ki öncelikle yaratıcılığa ulaşman için hayal kurman gerekir. Hayali de nasıl kuracaksınız? O, onun şu aşamasında ben söyleyeyim. Kendinize bir bakın. Dışarıdan bir gözle bakın ve neler yaptıklarınızı bir inceleyin bir süre. Ne kadar inceleyin, ne kadar ihtiyaç duyuyorsanız. Belki bir ay, belki bir sene, belki beş sene. İnceleyin. Ben nelere yatkınım? Ben nelerde hayal kuruyorum? Ne, ne konuda sanata dair yönelimlerim var? Sanat olmayabilir. Yaratıcı ne gibi yönelimlerim var? Düşünebilirsiniz. Bunu düşündükten sonra bunları bir not alın. Ya da alma kafanıza not alın. İlla not alın diye şartlamıyorum. Kafanızı onu netleşecektir zaten. Uzun süre yeteri kadar düşündüğünüzde sonrasında arkadaşlar hayal, o konuda hayal kurmaya başlayacaksınız zaten. Ve hayatınızı da bir tuval haline bu şekilde getirebileceksiniz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir İkizler Burcu. Dediğim gibi bir süreçten geçiyorsunuz. Bir aşk acınız var. Bu konuda birazcık düşünmeye ihtiyacınız var. Belki de vazgeçtiniz. Yeni bir yöne yaratıcı bir şekilde düşünmeye ihtiyacınız var. Sadece aşk hayatınızda değil, iş ve sosyal hayatınızda kapsıyor bu.
Evet arkadaşlar, burada ışığınızın kendi dünyanızı aydınlatmasının yeterli olduğunu bilincinde olarak bir akşam sefası gibi arkadaşlar, açışınızı çok kıymetlendirin. Hayattaki varoluşunuzu kıymetlendirmeye çalışın. Bunların bir anınızın binlerce yıla bedel olacak şekilde yaşamaya çalışın. Çünkü geçmiş, gelecek ve şimdi iç içe. Yani geçmişe takılıp kalmayın, geleceği de düşünmeyin, anda kalın. Çünkü zaten hepsi beraber. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.